Merhabalar arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle Survival oynayacağız, çift kişilik. Yanıma Ceren var. Hoş geldin Ceren.
Hoş bulduk. Ben şu anda kiraz yiyorum. O yüzden konuşamayacağım.
<laughs> Kiraz yiyor. Şimdi arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız lütfen like ve atmayı unutmayın ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi başlayalım hemen. Ben yine hemen sandıktaki eşyaları aldım.
Ekranım kararı. Bu arada biz şu anda tabletten oynuyoruz.
Belli oluyor Ceren.
Evet biliyorum.
Bot benim. Za. Şık şık senin. Botu sana vereceğim. Bu Ceren oyuna yeni başladığı için zırhı acemi olduğu için eşyaları koruması falan lazım.
Acemi.
Zombilerle savaşamayabilir. Şimdi biz önce bir tane daha video çektik de o da fail oldu.
Benim.
Fail oldu. Hemen hemen koyun öldüreceğini 6 tane unutma.
Doğrusu bu kirazlar bitmeden beni unutun valla. Yanında köylü var. Ne haber la pis burun.
Koyun aldım. <laughs>
Arkadaşlar şunun tipsizliğine bakın diyeceğim. Benim tabletimi göremiyorsunuz.
Ben geliyorum şimdi.
Aa, çok tipsizsin.
Arkadaşlar Ceren de video çekmeye başlayacak. Benden yardım istedi. Kendisi. Şimdi arkadaşlar.
Steve arkamda ona vuracak. Galiba.
Tipsiz. Ne yapıyor lan? Fatih okumaya gelmeyeceğim, haberin olsun.
Ne?
Fatih okumaya gelmeyeceğim onun mezarına.
<laughs>
Bu eve girin. Bu eve girin. Tövbe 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 tövbe.
Hangi gözüne?
Dur dur.
Bir tek bizim tiplerimiz farklı olduğu için gerçekten ayırt etmek aşırı derecede zor.
Ben Steve'im ama arkadaşlar
Kravat takıyor.
kıyafetleri farklı.
Çok nazik benim karşıma. Neyse ellerimi yıkayıp geliyorum. 2 dakika. Bak sakın bana vurma.
Tamam.
Bak lütfen.
Tamam.
Bak canım azalmayacak orada bak sen.
Tamam. <laughs> Ne var yolla? Girişi ne? Şimdi arkadaşlar
Ben geldim. Hoş geldim. Hiç hoş bulamadım ama. Bakayım Steve, bak yine Steve gitmiş köyümüzden. Yok Steve köyde.
ya koyun arıyorum. Ceren oyunun sonunda katılabildi. Kral yemekten çıktı. Ceren sana kılıcımı atıyorum.
Oh. At bakalım ben de koyun yapayım bir. Açık.
Attım.
Nerede?
Benim çünkü kılıç yapacak malzemem var.
Aldım.
Odun keselim.
Okey.
Bilmem ne bilmem ne.
Vallahi ben ilk önce aç karnımı doyuracağım.
Şu bak şurada koyun var. Öldür. Dur. Sen o koyunu öldür. Ben ağaç kesip yemek toplayayım. Dur.
Tamam.
Tarlada avuç var bir sürü.
Gel, nereye kaçıyorsun? Uyanık. Gel buraya. Tı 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 tı. Arkadaşlar Samet'in programından ben de yükleyeceğim.
O da Ceren
Allah'ın izniyle.
o da video çekecek. Ceren'in de video kanalına abone olmayı unutmayın yani. İnşallah olursa.
Ama ben farklı şeyler açacağım böyle, nasıl diyeyim.
Kanalına ya var, Minecraft çekmeyecek tek. Minecraft'ı çekecek de tek onu çekmeyecek. Başka oyunlar da çekecek.
Yani Minecraft'ta ansiklopedilerden olsun, kitaplardan olsun bilgi edinmeye çalışacağım.
Yani Minecraft zaten ben ona kitap verdim bildiğiniz üzere. Oyuncağı kitabı falan var. Onlardan hediye ettim Ceren'e. Okuyacak kendisi.
Evet, bilgisayarım olduğu için gerçekten okuması kolay olacak. Yanına geliyorum. Ama ilk önce birazcık bir şeyler keseyim.
Oh be.
Acıkırım acıkırım.
Ben sana vereceğim. İnekleri kes. Ben orada odun toplayayım. Ne haber gençlik?
Bunlardan yatak oluyor mu arkadaşlar?
Nelerden?
Karalardan.
Evet, hepsinden her türlüden oluyor.
Karalardan. Tamam o zaman ben 2 tane koyun kestim.
6 tane, kaç tane var sende? Yün. 2 tane.
2 tane.
4. 2 tane daha koyun kes. Bende de var. Şimdi ben sana şey vereceğim. Yemek.
Kaçma inek. İnek benden hızlı koşuyor arkadaşlar. Öldürmeye çalışıyorum onu.
Ceren sana 6 tane.
İnek. Sıcak inekten de bayağı bir et çıkıyor.
Ceren gel yanıma. Sana 6 tane havuç attım şuraya, yersin.
Teşekkür ederim. Köylüler almayın onu, köpekler.
Köyler de alıyor havuç. Tek havuç, patates falan. Sandığı niye alıyorsun? Sandığı at bana geri şimdi.
Pardon. Attım. Alırsın.
Tamam. Şimdi odun keseceğim. Sana da yemek verdim.
Var ya, şu tohumları kesmeyi çok seviyorum. Çok zevkli. Çok zevkli.
Şunu atalım, işimize yaramayacak.
Keşke biz kocaman bir villa yapalım mı?
Yaparız.
Köpek niye vuruyor? Köylüler vurabiliyor mu?
Yok, vuramıyor.
Sanki vurdu gibi geldi gel.
Şimdi bayağı odun toplayacağız.
Bunlar bitkilerini çalak mı kanka?
Bilmem. Bu arada arkadaşlar test pack'le ilgili görüşlerinizi yazın yani, güzel mi çirkin mi diye.
Kalk.
Gayet güzel bulmaya çalıştım. Ceren'de de aynısını yükledim.
Evet. Artık mümkün oldukça çekeceğiz.
Ceren ha.
Bunlar aynı Çin'le. Değil mi? Elleri şey böyle birleşti.
Ben sana bir şey daha göstereceğim.
Kanka ne olursun? Ben birazcık odun keseyim arkadaşlar.
Ben kesiyorum sen de.
Aa bir dakika, koyun buldum.
Ben kesiyorum. Sen kaç tane oldu sen?
Koyun buldum bir tane ama.
Oo.
Ama buldum yani, koyun da koyundur. Nereye kayboldun ya? Gerizekalı. Aa canım gitti. Aha burada. Seni yerde ararken, yok seni gökte ararken yerde buldum. Mağaranın içinde buldum arkadaşlar. Koyun buldum.
Kılıçla öldür daha iyi. Şey olur.
Hayır kılıç taş kılıç.
Ceren oyuna yeni başladığı için.
Bak bir vuruşumla öldü kılıçla arkadaşlar.
Yani. Normalde de öyle zaten gerçek hayatta.
Bir şey diyeceğim, ben buradan nasıl çıkacağım şimdi?
Altına bir... Sen neredesin Ceren?
Bilmiyorum. Tam mağaranın içine düştüm arkadaşlar. Kurtarın beni Allah rızası için.
Geliyorum.
Adım nereye niye?
Steve seni kurtaracak.
Merdiven yapsa bir yere geçecek ya.
Bağırarsan duyur. Duyar.
Nasıl bağıracağım?
Ama bağır.
Steve!
İsmini görürsen.
Aa bir tane daha koyun. Ben bunları gökte ararken yerde buluyorum. Nasıl bir şans benimki. Uuu, tın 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 tın. İki tane daha yatağımız oldu arkadaşlar. Müjde müjde müjde. Koyun burası.
Ceren mal mısın? Kusura bakma da.
Evet. <laughs>
Kendine mal dedi. Neredesin? Seni bulamıyorum.
Tamam mı?
Atacağım. Ceren ben videoyu komple atıyorum. Lan neredesin Alex?
Başımda Ceren yazmıyor mu? Ne konuşuyorsun?
Abi neredesin?
Ne konuşuyorsun?
Konuşma.
Ya sen bana bir şey diyordun video çekmeden önce. Oğlum bak, köylerden uzaklara git.
Hı.
Aslında neredeydim? Diğer tarafa git, ben oralarda değilim. O tarafa doğru.
Ha, gördüm, gördüm.
Az bak Orhan, evet oradayım. İsmimi gördün mü?
Gördüm, gördüm.
Neredeymiş?
Tut tut.
Ha ben de seni gördüm.
Steve geliyor.
Steve, gördüm seni, bak bak. Ha, birazcık daha ilerle, gördüm seni. Hoş geldin. Benim de taşım yok. Hep koyun dolu. Koyun ve yemek var bende bir tek. Bir de elma.
Şuradan çıkabilirsin.
Şu Minecraft var ya, öldürdü beni.
Seni öldürdü.
Hani çıkamayacağım, merdiven nerede?
Çıktı ya Ceren. Çıktın zaten.
Ha çıktım. Yine geldim.
Gene düştün. Çünkü acemisin. Şimdi havuçta yiyelim.
Ha çıktım sonunda. İnek gel buraya evine.
Arkadaşlar videoyu ne zaman bitirsek?
Gel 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 gel. Çekeceğim.
Az.
Kanka 12 dakika olsun, kapatalım.
Tamam.
Aa, oo, bir tane daha koyun buldum kanka.
Arkadaşlar uzayacak böyle bir bölüm
Kanka bir tane daha koyun buldum.
yeterli aslında ama üçüncü kişi kim olabilir?
Olsun.
Bir tane daha. Evet, hoppala. 3 tane daha. Koyunumuz oldu arkadaşlar. Şunlar demir mi?
Şimdilik.
Keseyim mi?
Ne kesmesi, onlar kırılır kazmayla. Demir değil hem de.
İşte kırayım mı?
İşimize yaramaz. Çıkmayacak zaten kılıçla kırınca.
Aa, şunlar nasıl bir şey?
Onlar bırak ya, işimize yaramaz.
Atlayayım mı? Hayır.
Yoz atla. Ben gebermem. Senin zarın var en azından. Ayakkabı atmıştım.
Ne kadar acır değil mi gerçek hayatta olsak canım? Evet. Hava mı kararıyor? Evet. Yoksa tabletimin ışıkları.
Hava kararıyor. Ceren köye git. Köyde şu taş büyük kale var ya. Önceki videoda gittiğimiz.
Köydeyim şu anda zaten köy.
O taş kulübeye git. Kapını içeri gir, beni bekle.
Neresi neresi neresi? Bir sürü ev var burada.
Taş kulübe var ya, önceki şeyde girdiğimiz ev videoda.
Hiç hatırlamıyorum.
Taş kulübe büyük. Sadece taş var. Taşlı.
Hiç hatırlamıyorum.
Ceren şurada. İlerle. İlerle. Şu taş evde şu kale.
Ha, gördüm.
Ona git.
Şu mu?
Evet o kale.
Şu aradakiler şu.
İçine gir. Ben geliyorum şimdi. Stevie'yi göreceksin, Stevie'yi. Nereye gidiyorsun?
Senin dışarıda. Tamam buradayım.
Gene dolmuşlar.
Gördüm seni.
Ceren sen bunları katledersin. Ben daha kılıç yapmadım.
Ya nereye girdin?
Gel.
İçeride misin?
Evet.
Hallederim ben bunları.
Gebert. <laughs> Ceren'in efsane şeyini görüyoruz. Dövüşünü.
Kapattın mı? Aa, bir tane mal kalmış. Bir şey diyeceğim. Bunlar nasıl bakıyor Allah aşkına? Söyler misiniz?
Geberdi. <laughs>
Nasıl bakıyor bunlar bize?
Bu kat benim.
Hangi kat?
Bu kat senin, üst kat senin olsun. Çıkabilirsin.
Hadi bay bay.
Şu dursun. Çıkarız yukarı.
Nasıl bir merdiven vardı arkadaşlar? Nasıl yatak yapıyorduk? Dur.
Yünleri getir bana.
Bir daha aşağı mı ineceğim?
Evet.
Çok yoruldum ama. Oha, yemeklerim kaç. Şu zehirli midir?
Hayır. Kapıyı rahat bırakın, geçtik.
Bir dakika, merdiven var şuradaymış.
Ana köylüler zombiler tarafından öldürülüyor şu anda.
Ya niye çıkıyorsun? İnşallah kapı. Hani?
Ha, gördüm.
Hani?
Creep şeyler mi orada? Ne? Yeşiller orada. Yeşil. Bir tane zombi var orada.
Creeper, creeper.
Zombi var. Yanında creeper var.
Ya buraya kadar çıkamazlar. İmkansız çünkü kapı hem de kapalı.
Patlar mı?
Ceren yatalım.
Evimizi yıkar mı sanırım?
Ceren gel şuraya. Şu sandığın içine bütün eşyalarını koy. Bizim ortadaki eşyaları.
Hangi sandığım?
Gel aşağı in. Şurada.
Tamam geliyorum.
Zombiler camda.
Ya nasıl aşağı ineceğim?
Normal ineceksin.
Ama inilmiyor. Bak çıkıyorum.
Dur.
Ha geri mi basıyorsun? Anladım.
Gel şu sandığa hepsini koy. Sen de bas sandığa. Onları ben koyuyorum ha. Havuçları al.
Kapatayım. Kapatayım.
Kapat.
Öğreniyor muyum güzel?
Hı hı, yavaş yavaş. Şimdi iki tane yatak.
Ama merdiven çıkmam kötü gerçekten, onu söyleyebilirim. Arkadaşlar kaç tane merdiven çıkıyorum? Acayip bir şekilde merdiven. Ben de üst katta yatıyorum ha. Bana ne? Bana ne?
Ben de oraya geleceğim. İkimiz de burada yatacağız.
Koskocaman yatak. Hepsini bana ver. Ben uyurum.
Ben dur şöyle.
Hep ilk ben uyuyorum. Hep ilk ben uyuyorum.
İstediğini seç de bana fark etmez.
Viva Batman.
İlk günümüz geçti. Ceren 14 dakika oldu ha, haberin olsun.
Creeper orada.
Bitirelim.
Görüşürüz.
Daha bitirmedim, dur.
Kafama düşme.
Arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bu videomu da izlediğiniz için çok teşekkürler. Daha fazla bu tür videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.
Abone olmayı unutmayın.